Evet arkadaşlar. Bu çiçekleri yeni diktik. Şöyle her biri ayrı güzellikte tabi. Şunlar da açtı. Şöyle. Aha, bumbur arısı geldi. Görüyorsunuz. Baldan bana vermezse şerefsizi kovdum buralarda. Böyle çiçeklerimiz yaz gelince bir güzelleştiler. Ama önemli olan iyi tutup şey etmeleri, devam etmeleri. Sis vardı, sis dağıldı. Sis dağılınca şey oldu. Aha. Ortalık güneş doldu diyelim. Ha oradan hava. Ne oldu la? Hayret bir şey ya. Her gün sana bir şey mi vereceğiz? Ne? Yok bir şey. Her gün bir şey olmay. He. Bir şey de elinde bir şey olmayınca da hale kaçar şerefsiz baş. Evet arkadaşlar. Bugün Karadeniz ısınacak galiba. Saat 2-3 oldu ama yeşil tonunu bulmaya başladı. Şöyle bir bakın. Evet. Bafra ağaçları da çiçek açtı. Şöyle. Tizelemişti bir hafif. Biz yağmur yağacak diye sevindik ama yağmur da yağmadı bu aralar. Yarın yağmur gösteriyor ama yağacak mı bilmiyoruz. Karadeniz bir şenlensin, yağmura da hasret kaldık yani. Evet. Burada sultan küpelerimiz var da daha büyümeye yeni başladılar. Şöyle bir ay sonra hep çiçek şişecekler. Aha. Ne oldu la? Yok oğlum, bir şey yok ya. Hayret bir şey ya. Görürsünüz değil bu millet bunu sırtında dolaştırıyor ama bu gel. Yok bir şey, ekmek atayım mı sana? Et kalmadı. Gel. Huu. Miav demeyi bilirsin ama. Miav demeyi bilirsin ama. Sana ekmek de yok la. Vahşi pumalara benzemiyor mu la arkadaşlar? Şşt. Ünlü yapacağım seni, hadi dön bak. Şşt. Miyavla bakayım, ünlü olacaksın hadi. Para kazandın mı bol bol tavuk eti, köfte ne yersen ye. Ay ay ay. Evet arkadaşlar.
Ortalık şöyle bir ay daha hepten yeşil kapanacak. Rüzgar da geldi lan. Rüzgarın sonu iyi değil. Rüzgar geldi mi sis gelir, şimdi şeyi kapatır. Bu çiçeğimiz de açtı arkadaşlar kapıda. Bakın bakayım. Nasıl güzel değil mi? Neyse, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.